Herkese merhaba, Sıfırın Gücüne hoş geldiniz. Yeni bir yayın döneminde sizlerle beraberiz. Bu yayın döneminde sizlerin de desteği ile 1000 aboneye ulaşmayı istiyoruz. Evet, hayattaki öncelikleriniz nelerdir? Hiç düşündünüz mü? Kaçımız önceliklerimiz doğrultusunda istediğimiz hayatı yaşıyoruz? Kaçımız günlük gereksiz işlerin yoğunluğundan oradan oraya savrulup duruyoruz? Zamanımızın çoğunu küçük, önemsiz şeylerle mi geçiriyoruz? Bugün sizlere önceliklerimizi doğru planlama konusunda bizlere yardımcı olacak kısa bir video paylaşacağım. İyi seyirler. Herkese günaydın. Hepimizin yaşamak için tek bir hayatı vardır. Uçsuz bucaksız evrende var olan her şeyin arasında uçup giden bir gölgedir o. Her şeyi başarma yeteneğine sahibiz. Gerçekten her şeyi. Tabii ki zamanımızı akıllıca kullanırsak. Bu kavanoz dolu mu? Şimdi dolu mu? Peki ya şimdi? Kavanoz dolu mu? Bu kavanozun hayatınızı temsil ettiğini anlamanızı istiyorum. Golf topları önemli şeylerdir. Aileniz, arkadaşınız, sağlığınız ve tutkularınızdır. Çakıl taşları diğer önemli şeylerdir. Arabanız, işiniz, evinizdir. Kum ise geri kalan her şeydir. Ufak tefek şeylerdir. Şayet önce kumu koyarsanız kavanoza, evet, çakıl taşları veya golf topları için yer kalmaz.
Aynısı hayat için de geçerlidir. Tüm enerjinizi ve zamanınızı küçük şeylere ayırırsanız, sizin için anlam ifade eden gerçekten önemli şeyler için zamanınız kalmaz. Mutluluğunuz için önemli olan şeylere dikkatinizi verin. Önce golf toplarını halledin. Gerçekten önemli şeyleri. Önceliklerinizi belirleyin. Çünkü geri kalan her şey sadece kum. Sormanıza sevindim. Hayatınız ne kadar dolu olursa olsun her zaman sevdiklerinizle bir bardak çay veya kahve içmek için zamanınız olduğunu unutmayın. Bu videoyu izledikten sonra bir kez daha düşünelim. Bizlerin golf topları ya da çakıl taşları nelerdir? Unutmayalım ki golf toplarını ilk yerleştirmez iseniz bir daha yerleştirme şansınız olmayabilir. Golf toplarından biri olan sağlığınıza lütfen dikkat ediniz. Doğru zaman yönetimi sayesinde sevdiklerinizle bir bardak kahve ya da çaya her zaman zamanınız olabileceğini unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalınız.